Yaratıcı Problem Çözme Programı aslında öğretmenlerin günlük hayatlarında yaşadıkları problemlere karşı konunun muhataplarıyla bir araya gelerek sorun çözmelerini sağlıyor ve bunu yaparken de tasarım odaklı düşünme metodolojisini kullanıyoruz. Programa dair en önemli şey probleme aşık olmak ve bunu yaparken de deneyip yanılarak, hatalardan öğrenerek sürekli kendini geliştirmek ve etrafındakilere dokunmak.
Eğer üzerine çalıştığınız veya sorun yaşadığınız bir durum var ise, tıkanmış bir süreç var ise bu sürecin içerisinden nasıl çıkacağınızla alakalı yol gösteriyor yaratıcı problem çözme programı. Benim üzerimdeki etkisi şu oldu. Belki problem olarak gördüğümüz şeyin aslında problem olmayıp belki bir fırsat olduğunu fark etmeye başladığımı söyleyebilirim.
Adım adım ilerledik 6 hafta boyunca. Ama hani yanlış yaptığımız yerleri dönüp tekrar düzelttik. Bu da insana yeni bakış açıları kazandırıyor.
Güçlendikçe eksiklerimle de yüzleşecek gücü buldum aslında. Kendi farkındalığım arttıkça da öğrenciyle aramdaki uçurum azaldı. Yaratıcı problem çözme bana bambaşka bir bakış açısı kattı. Çünkü sonuca odaklanarak yaptığımız işlerde aslında bir sürü şeyi atladığımızı gördük. Ben şimdi sınıfımda adım adım, derslerimde adım adım gidiyorum. Bir sonraki adımı planlamak yerine o adımdan en yüksek verimi almaya çalışıyorum.